beş Ağustos Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba dedik. Gelin biraz hatırlayalım. Peki Ay Akrep enerjisi nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu? Şimdi inatçı ama duygularımızı yoğun yaşayacak olduğumuz, sezgilerimizin ve sağduyulu tarafımızın çok güçlü çalışacak olduğu, hiçbir şeyi gözden kaçırmayacak olduğumuz bir enerjinin aktif olduğunu anlatıyor. E, ruhumuzun derinliklerinde duygularımızı kimseye sezdirmeyen, iç dünyamızda da sadece ruhen anlaştığımız özel kişilere alacak olduğumuz temaların çalışacak olduğu bir iki buçuk günlük süreç bizi bekliyor olacak. Çok çekici, e, bitmek tükenmek bilmeyen bir enerji. Eğer bu enerjiyi kontrol altına almazsak oldukça yıkıcı etkilerinde aktif olacak olduğunu anlatacak bize ayın Akrep Burcu'ndaki seyri. Hiçbir meydan okumanın ürkütücü gelmeyecek olduğu ve hiçbir şey imkansız değildir diyen o enerjiyi de çalıştıracak e, olduğumuz e, iki buçuk günlük süreç bizi bekliyor. Ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle beraber. E, ilişkilerde kıskançlık, sahiplenicilik, sahiplenicilik e, çok fazla ortaya çıkacak olduğu gibi duygularımızın esiri olmak, olumlu ya da olumsuz. Bazen duygular konusunda ikilemde kalmayı da anlatır ayın Akrep Burcu'ndaki seyri. Hem kıskançlık duymak hem de karşı tarafın aşırı bağımlılığından rahatsızlık duymak gibi e, bir enerjiyi de çalıştırır. E, o yüzden burada hani ben seni kontrol edeyim, ben seni kıskanayım ama sen bana dokunma, sen benden uzak dur. E, sen e, beni e, çok da baskılama ama ben seni manipüle edeyim tarzındaki o enerjinin yaratmış olduğu dengesizlikte kendini gösterecektir. Duyguların çok yoğun yaşandığı bir temayı anlatır ayın Akrep Burcu'ndaki seyri. O yüzden burada çok huzurlu ve sakin bir enerji beklemeyin. Ee, sadece aşkta değil, hayatın tümüyle ilgili gücü, güçle ilgili bir tutku e, bağının e, aktif, aktif olmasını sağlayacaktır. Güce karşı zaten bir hayranlık e, ve sevgide de karşısındaki kişinin güçlü olmasını isteyen, aşk konusunda taktiklere önem veren, tutkulu ve sürekli bir birliktelik peşinde olan e, bir enerji, e, güç teması e, ve biraz da takıntıyı da beraberinde getirecektir. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim. Şimdi bugün ayın hem ay düğümlerine hem de güneşte zorlu açıları var. O yüzden ego çatışmaları, gözü kara davranmak, risk alıp kendimizi ön plana atmak, ben liderim, ben bilirim, ben yaparım deyip o gücü, o egoyu çalıştıracak olduğumuz hem özel ilişkilerimizde hem sosyal hayatımızda, ebeveynlerimizde, iş ve kariyer hayatımızda gerçekten bir şeyleri alt üst etmek adına e, enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor.
E, o yüzden e, bu süreçte adımımızı atarken e, bugün biraz daha sakin kalmaya, temkinli olmaya, e, kontrollü bir şekilde ilerlemeye, e, dengeleri bozmadan, o dengeleri bozmadan de e, huzurlu, ılımlı, anlayışlı e, bir ilerleme içerisinde olmaya, bu şekilde hareket etmeye özen göstermemiz gerektiğini anlatıyor. Ayın Uranüs'le akşam saatlerinde yapacak olduğu karşıt açı, yani olumsuz görünümde kritik, şok edici, beklenmedik gelişmelerin hayatımızda olabilecek olduğunu, bu sarsıcı gelişmelerden kaynaklı bizi e, hırpalayacak ya da yıpratacak durumlarında hayatımızda aktif olabileceğini anlatıyor. O yüzden hep ne derim ben, bir B planınızı cebinizde hazır tutun. İşte bugün, bugün öyle bir gün. Piyasalarla ilgili, finansal kaynaklarımızla ilgili iniş çıkışlar, beklenmedik durumlar, manipülatif e, süreçler, olaylar, krizler, kaoslar e, bizi şok edecek, aman Allah'ım bu da nereden çıktı dercesine e, beklenmedik olayların, durumların yaşanabilecek olduğu enerjiler aktif olduğu için biraz daha dengede kalmak, uyumlu olmak, e, süreci doğru götürmek, e, hep diyorum ya, krizi fırsata çevirecek tarzda e, bir şeyleri hayatımızda aktif etmenin faydamıza sağlayacak olduğu enerjileri çalıştırmamız gerektiğinin de vurgusunu e, yapıyor ki şunu da unutmayın, hafta başında ne dedim? Mars, Uranüs ve Kuzey Ay düğümü bir kavuşum halinde ve Ay burayı tetikliyor olacak bugün. İşte e, gerçekten o hafta başında anlatmış olduğum durumlarla ilgili e, süreçlerin görünür hale gelmesi, başlayan süreçlerin büyümesi, daha farklı e, durumların kendini göstermesi gibi gibi e, sarsıcı bazı olayları da e, dünya gündeminde ya da bizim gündemimizde olabilecek olduğunu da anlatıyor açıkçası. E, akışta kalmak, enerjiyi çok fazla zorlamamak, sıkıştırmamak hepimizin faydasına olacak olduğu gibi biraz daha dengede e, olup sakinliğimizi korumakta artı sağlayacaktır hepimiz adına. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı ve bir ve etrafınızı da kanalıma davet etmeyi unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucakladım. Yarın görüşmek dileğiyle.